Fenerbahçe'nin santrfor transferi için rotasını Güney Amerika'ya kırdığına dair dedikodular Brezilya basınında geniş yer bulsa da kulüp kaynakları iddiaları doğrulamıyor. Fenerbahçe'nin şu an için Brezilya pazarından herhangi bir oyuncuyla teması bulunmadığı gibi, menajerler düzeyinde de bir görüşme gerçekleştirilmediği Bolavip tarafından açıklandı. Netfla portalının paylaştığı bilgilere göre, Pedro, Flamengo için vazgeçilmez. Olası teklifler karşısında sert bir duruş sergilemeye kararlı. Sezon başında Fenerbahçe, Pedro için Flamengo'nun talep ettiği yirmi milyon euroluk bonservis bedelini çok bularak ileri adım atmamıştı. Şimdi bir ilgi yok. Palmeiras'tan Flaco López de Fenerbahçe ile adı geçen bir diğer isim. Ancak Somos Fanaticos'un haberine göre, kariyerinin en iyi dönemini geçiren Arjantinli oyuncu, iki bin yirmi altı Dünya Kupası'ndan önce daha yüksek hedeflerle beş büyük ligden birisine gitmek için kış transfer döneminde takımdan ayrılmayacak. Corinthians'ın en büyük hücum gücü olan Yuri Alberto cephesinde de durum farklı değil. Bolavip tarafından aktarılan bilgilere göre, kulüp için kilit öneme sahip olan oyuncunun satılması şu aşamada söz konusu dahi değil.